Merhaba. Kanal ayarlamak için G7 şaseli televizyonumuzda Arçelik'in, Grundig'in ve Beko'nun önce menü düğmesine basıyoruz. Sonra ayarlar kısmına gidiyoruz. Burada kaynak ayarına gelip elle kanal arama menüsüne gelip OK'ye basıyoruz. Uyduyu seçiyoruz. Burada hiçbir şey yapmadan direkt transporter'a gelip 12.083 frekansını girip altına da sembol alanını 13.750, polarizasyon kısmına da yatay yapıyoruz. Zaten sinyallerin geldiğini göreceksiniz. Kumandanızın üzerinde bulunan kırmızı tuşa burada aramayı başlat. Bir kere basıyoruz. Kanallar otomatik olarak ayarlanacak. Çıktı ve bitti. Exit tuşu ile çıkıyoruz. Kanallarımız menümüze son numaralara gelmiş olacak.